Benim gelmeme gerek yok mu? İyi, siz bilirsiniz Makbuş Sultan. Hastaneden çıkar çıkmaz bana haber verin. Tamam.
Ne oldu? Makbuş'a bir şey mi olmuş?
Hayır, Nana hastalanmış canım.
Vah vah, neyi varmış?
Su çiçeği olmuş.
Su çiçeği mi olmuş?
Hı hı.
Aa, koca kız su çiçeği mi olurmuş?
Ben de anlamadım. Neyse, doktora gidiyorlar şimdi. Ne olduğunu anlarız.
<laughs> Tabii köy yerinde aşı falan hak getire. E bununla ilgilenen de olmayınca. Ay, o şimdi çok ağır geçirir Hakan. Çocukların aşısı var ama ne olacağı belli olmaz ki. Ondan uzak tutmak gerekir. Hatta Makbuş arka odayı hazırlasın da onu karantinaya alalım ha?
Ay Simge, abartma lütfen. Kendine gel. Alt tarafı su çiçeği. Bu son derece sıradan bir hastalık. Korkulacak bir şey yok. Nezle, grip gibi bir şey artık.
Ama bu kız çok garip. O yüzden sıradan bir su çiçeğini bile nasıl geçireceği belli olmaz.
Hadi Simge, işimize dönelim. Hadi, hadi.
A ama...
Ayol geldim, geldim. Kim bu alacaklı gibi kapıyı çalan? Allah Allah. Aa,
Ay nerede kaldın iki saattir kapıyı yıkıyorum ya.
anca yetiştim evladım. Mutfaktaydım. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Nana nerede?
Alışverişe çıktı.
Hmm, eminim öyledir.
Bir şey mi istedin yavrum?
Sen kendi işine bak ya.
Yavrum ne istedin bana da söyle.
Nereye koydu şunu ya?
Kızım ne aradığını söyle. Belki yardımım dokunur.
Sen karışma, kendi işine bak. Bakalım sevgili nananızın gerçek yüzünü daha ne kadar gizleyeceksiniz benden.
Neler diyorsun evladım? Hiçbir şey anlamadım.
Hadi oradan, aklınca bana bir de numara mı yapıyorsun?
Ah. Ah. Bu kim yahu? Üstüme iyilik sağlık.
Hadi ama ya, buralarda bir yerde olmalı.
Durun patlamayın canım. Allah Allah. Aa, ne işiniz var bu saatte?
Hadi hadi. Sonra anlatırız çabuk Yağmur.
Herkese ne oluyor böyle anlamadım ki.
Herkes mi?
Simge odanızın altını üstüne getirdi.
Eyvah fırla Emre.
Durun evladım, ne oluyor durun.
Ne arıyorsun odamızda?
Beni boş verin de siz bu saatte niye okulda değilsiniz?
Ben ağrıyor.
Babanız bunu duyunca bakalım ne diyecek?
Şey, Yağmur hastalandı da. Karnım çok ağrıyor Simge Ciciş.
Vah vah, çok geçmiş olsun Yağmur Hanım.
Bulamamış galiba. Evet.
Ne o? Bunu mu arıyordunuz yoksa?
Aa, onu bize ver.
Aa, aa,
Ya versene. Ver, ver, ver. Ya ver.
Aa, çekilin şuradan be! Bacaksızlar!
aa, delirdin mi kızım? Ne yapıyorsun?
Delirdim ya. Sizin yalanlarınız, Nana ile ilgili sakladıklarınız delirtti beni. Ama artık neyin ne olduğu ortaya çıkacak. Göreceğiz bakalım.
Ne olursun yapma. Ne olur bunu yapma lütfen. O kaseti bize ver. Bak ölene kadar Özge'ye iyi davranırım. Söz veriyorum.
Hadi ya.
Ben de her istediğini yaparım.
Hmm, yok ya. Yalanlarınıza karnım tok benim. Çekil şuradan. Çekil.
Uf.
Evladım ne kaseti? Ne oluyor?
Odamıza kamera koymuşlar Makbuş.
Aa,
Anlasana, Nana ile ilgili her şeyi öğrenecek. Bütün konuştuklarımız, hatta Nana'nın yaptığı sihirleri bile görecek.
ah, ah, eyvahlar olsun.
Of, şimdi ne yapacağız? Çabuk insan ol Nana, çok acele et.
Acele et Nana, acele.
Hadi Yağmur çabuk.
Ee, bunda bir şey yok.
Tabii yok, ne görmeyi umuyordun ki? Hadi çıkar artık şunu.
Bir adım daha atarsan senin canını okurum Emre.
Kızım başkalarının hayatını gizlice filme almak çok ayıp. Hakan bunu duyarsa...
İhtiyarca da beni tehdit mi ediyorsun? Senin başına öyle bir çorap örerim ki ne olduğunu bile anlayamazsın. Şimdi hepiniz kapayın çenenizi. Şunu biraz ileri alalım bakalım neler varmış. Hah, işte Nana'mız sahneye çıktı.
İnsan olunca ilk olarak ne yapacağım biliyor musunuz? Ne ne ne? O gece sabaha kadar uyumayacağım. Güneşin doğuşunu seyredeceğim.
Hmm.
O kadar merak ediyorum ki nasıl bir şey olduğunu.
Başka ne yapacaksın?
Bunca zamandır çok istememe rağmen Hakan'la gece dışarıya çıkamadım. Ne zaman teklif etse bir bahane bulmak zorunda kaldım.
Artık rahatça gidersin.
İşte seni yılan. Ben bilmez miyim senin ne hesapçı olduğunu?
Hem belki güneşin doğuşunu babamla birlikte seyredersiniz.
Şuna bak hele, çok bir küçüklenmek seni. Sonunda bunu da göreceğim ya, ölsem de gam yemem.
Her şey sizin sayenizde oldu. Bana inanıp beni korudunuz, sahip çıktınız. Beni sevdiniz, her an yanımda oldunuz. Bunu beraber başardık, hep birlikte.
Bakın hele. Nana aslında bir insan bile değil. Hıh, üstelik de gözü Hakan'da. Peki ne o zaman? Ne tür bir mahluk bu? Hah, uzaylı mı yoksa? Cevap versenize, ne susuyorsunuz? Ha, susun bakalım, susun. Önemli değil. Şimdi anlarız ne tür bir mahluk olduğunu.
Çocuklar biliyorsunuz, insan olunca artık sihir yapamayacağım.
Sen onu oyala, ben de hemen alayım, tamam mı?
Olsun, umurumuzda değil. Sen insan ol yeter ki.
Tamam.
Yani.
Ama son gecemizde bize güzel bir gösteri yapabilirsin. Evet evet.
Simge Ciciş.
Kızım durun,
Ne var?
Beraber izleyelim mi?
başımıza iş çıkarmayın.
Hayır.
Biri geliverir filan.
Ama buradan izleyelim mi?
Simge Ciciş'le Özge gitti nasılsa.
Ah, çabuk yerinize gidin.
Babam da televizyonda film izliyor.
Sizi gidi bacaksızlar.
Hem yarından sonra bir daha sihir yapamayacak Makbuş lütfen.
Peki o zaman başlıyoruz.
Tamam tamam. Aa, aa. Yeter artık, oynama benimle. Yaşlı başlı kadınım ben. Maskaraya çevirdin bizi. Bez bebek sen bebekliğini bil. Ah.
Evet Makbuş. Bu söylediğin çok garip geldi bir an. Bir süre önce oyuncaklar dünyasında yaşayan, sihir güçleri olan bir bez bebekken, şimdi dünyada yaşayan bir insan olmak üzereyim. Buna bir türlü inanasım gelmiyor.
Aha, benim de bunlara bir türlü inanasım gelmiyor. Demek sevgili nanamız aslında bir insan bile değilmiş. Saçma sapan bir yerde yaşayan bir bez bebekmiş ha? İşte bunu öğrendiğime çok memnun oldum. <laughs> Bez bebek. <laughs> Ay, demek benden sakladığınız büyük sır buymuş. Ama gördünüz mü? Öğrenmeme engel olamadınız. Acaba Hakan sevgili nanasının bu tür bir mahluk olduğunu öğrenince ne diyecek?
Ah.
Oo. Olamaz. Nana.
Alın işte. Gerçek nana bu. Bir oyuncak. Bir bez bebek.
Vurma sana. Yapma lütfen, yalvarırım.
<laughs> Yaşasın. Nana'dan sonsuza kadar kurtuldum.
Hmm, bırak.
Ver. Ver.
Aman öf al. Al da doya doya oyna bez bebeğinle.
Senden nefret ediyorum.
Aa, yapma,
Aa!
Nefret ediyorum.
yapma.
Ay!
Yapma evladım.
Çekil be şuradan. Yeter. Sıra size geldi zaten. Bekleyin de görün. Hepinizden kurtulup babanızla nasıl evleniyorum.
Ne yapıp edip Nana'yı geri getireceğiz. Göreceksin.
<laughs> Havada bulut, Nana'yı sen unut. Bakalım babanız bu kaseti izleyince ne olacak? Ay çok mutluyum. Sonunda her şey istediğim gibi olacak. <laughs> Akşam Hakan'la harika bir film izleyeceğiz. Öf, hadi ağlamayın be. Görüşürüz.
Bir daha gelme.
Kulina.
Kulina.
Kulina hu.
Ne olur gel.
Kulina hu.
Lina.
Kulina.
Hah, ah.
Evet.
Kulina.
Simge odamıza kamera koydurmuş. Nana hakkında gerçeği öğrendi.
Demek ki dördüncü kişi Simge oldu ha. O gerçeği öğrendiği için Nana insan olamadı maalesef.
Ah.
Sanırım Nana artık hep böyle kalacak.
Bez bebek olarak mı?
Evet.
Bir şeyler yapamaz mısın Kulina Hanım lütfen?
Çocuklar durun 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 gel. Keşke yapabileceğim bir şey olsa. Ah. En az sizin kadar ben de üzgünüm. İnsan olmaya bu kadar yaklaşmışken. Ah yazık, çok yazık.
Üzmeyin çocuğum kendinizi, üzmeyin. Belli mi olur? Bulunur bir çaresi bakarsınız.
Nasıl? Kulina bile bir çaresi yok dedi.
Simge'nin yüzünden artık sonsuza kadar böyle kalacak.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kızım çık şuradan, zaten canım çok sıkkın. Hırsımı senden alırım ona göre.
Ne oldu? Nananız nerede? Herhalde başına gelecekleri öğrendiği için kaçıp gitti.
Ya bakmış ya.
Gel kızım, sana kurabiye vereyim, gel.
Defol git. Şşt. Gıcık. Nefret ediyorum bu kızdan da ailesinden de.
Böyle bitemez Emre. Böyle bitmesine izin vermemeliyiz.
Ne yapabiliriz ki?
Hiç değilse Simge'nin bu durumu babama anlatmasını engellemeliyiz.
Haklısın. Önce kasetteki görüntüleri halletmemiz gerekiyor. Sonra Nana için ne yapabileceğimize bakarız.
Evet, umudumuzu kaybetmeyelim.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ne?